Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da bildiğiniz üzere sadece Almanya değil Avrupa'nın pek çok noktasındaki konsolosluklarımızda, başkonsolosluklarımızda verilen hizmetler koronavirüs nedeni, koronavirüs nedeniyle pandemi döneminde maalesef sekteye uğradı. Nüfus işleri, noter işlemleri, askerlik işlemleri gibi pek çok vatandaşımızın konsolosluklarımız vasıtasıyla yapması gereken işlemler maalesef aylar sonrasına kaldı. Bu yoğunluk azalıyor ama henüz geçmiş değil. Aylar sonrasına randevular veriliyor. Özellikle pasaport randevuları ile ilgili ciddi sıkıntı var. Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun talimatıyla başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın pek çok noktasında alternatif hizmetler oluşturulmaya çalışılıyor. İşte bunlardan bir tanesi de Frankfurt Başkonsolosluğumuz tarafından yapıldı. Gezici konsolosluk hizmeti verilmeye başlandı. Evet değerli izleyicilerimiz, bakalım haberin detayları neler? Frankfurt Başkonsolosluğu pandemi sürecinde pasaport uzatmak için iki yüz kilometre uzaklıktaki Frankfurt'a gitmekte zorlanan vatandaşlara iki günlük uygulama ile rahat bir nefes aldırdı. Kassel'de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları pasaport Kassel'de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları pasaportlarının uzatılması için düzenlenen gezici konsolosluk düzenlemesi Kassel ve çevresindeki yaşayanları memnun etti. Frankfurt Başkonsolosluğu, Kassel Calden Havalimanı yakınındaki Platinsal'da gerçekleştirilen gezici konsolosluk ile Kuzey Hessen bölgesinde ikamet eden vatandaşlara hizmet verdi. Kassel'de gezici konsolosluk uygulamasının devam edeceği ifade edildi. Evet değerli izleyicilerimiz, önemli ve güzel bir gelişme olarak görüyoruz. Umut ediyor ve bekliyoruz ki bu tür faaliyetler Almanya'nın diğer noktalarındaki konsolosluklarımız vasıtasıyla da verilir. Bu korona yoğunluğu nedeniyle vatandaşın almak zorunda olduğu hizmetler bir an önce kendilerine verilir. Özellikle bildiğiniz üzere yaklaşık on yıl önce başlayan pasaport, yeni pasaportlar artık sona ermeye başladı. Bu dönemden dolayı da mutlak surette pasaport randevularının hızlandırılması gerekiyor. Vatandaşlarımızın yeni pasaportlarını alması gerekiyor. Başta Sayın Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu olmak üzere Almanya Büyükelçimiz ve Başkonsoloslarımıza bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bu çalışmaların devamını da Türk toplumu olarak bekliyoruz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da göçmenlerin de yaşadığı bir bina kundaklandı. İkisi çocuk, bir kişinin hafif yaralandığı olayın faili olarak belirlenen elli iki yaşındaki bir Alman gözaltına alındı. Baden-Württemberg eyaletinde meydana gelen olayda bir binanın çatı katındaki iki boş dairede akşam saatlerinde yangın çıktı. Olay yerine gelen itfaiye ve emniyet güçleri yangının kundaklama sonucu çıktığını belirledi. Çevrede arama yapan polis elli iki yaşındaki bir Almanı gözaltına aldı. Binalarda yaşayanların yabancı olmaları nedeniyle kundaklamanın ırkçı bir saldırı olabileceği üzerinde polis duruyor.
Bir polis sözcüsü zanlının evi bilerek ateşe verildiğini tespit ettiklerini, daha önce ırkçı bir suçtan dolayı sabıka kaydının bulunmadığını söyledi. Sözcü tutuklama kararı çıkarılan zanlının cezaevine gönderildiğini belirtti. Binada Ispartalı Günaydın, İzmirli Yüdekaya, Malatyalı Ceyhan aileleri yaşıyordu. Yetkililer açık bırakılan bina giriş kapısından girip yangını çıkarmış olabileceğini iddia etti. elli iki yaşındaki Almanın binada oturmadığı, çatı katındaki iki dairenin oturulamaz hale geldiği ve yaklaşık iki yüz bin euro değerli izleyicilerimiz hasarın oluştuğu polis tarafından açıklandı. Binada kalan gurbetçimiz Haydar Ceyhan yaşadığı olaydan sonra son derece korktuklarını ifade ederek akşam yemekten sonra televizyona bakıyordum, bir anda komşumuz zile bastı. Binada yangın var, evi hemen boşaltın dedi. Binada benimle birlikte toplam on dört aile kalıyorduk ifadelerini kullandı. Değerli izleyicilerimiz, tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Baden-Württemberg'de meydana gelen bu olay Almanya'da yeni bir facianın eşiğinden dönüldüğünün işareti. Şimdi bu olay, işin garip yanı değerli izleyicilerimiz, hiçbir Alman medyasında yer almadı. O hani kelli felli büyük büyük medya kuruluşları var ya arkadaşlar Almanya'da. Koca koca şirketler var ya, medya şirketleri. Hiçbir tanesi bu bunu bu ırkçı saldırıyı haber yapmadı. on dört aile yok olup kül olup gidebilirdi. Niye? Hani insanların haber alma özgürlüğü, hani insanların basından bu haberleri alıp yorumlama, izleme özgürlüğü, hani bu insanlardan her yıl almış olduğunuz televizyon vergisi, radyo vergisi, hani basın tarafsızdı Almanya'da, hani hürdü, her haberi yapardı. Almanya'da bu tarz ırkçı saldırılarla ilgili devlet televizyonunda, Z D F'de, A R D'de ya da diğerlerinde hiç fark etmez. Bir tane haber gördünüz mü? on dört aile yanarak kül olacaktı. Bir tane haber yok arkadaşlar. Bir tane. Sonra da diyorlar ki ya Emekli T V'de bir tane adam var, Fatih Polat diye. Çıkıyor Almanya'daki haberleri anlatıyor. Enteresan haberler var. Hiç duymadığımız haberler. Allah Allah ya. Allah Allah yani. Enteresan değil. İlk defa duyuyorsunuz. Niye? Alman medyası vermiyor ki bu haberleri. Demiyor ki Türkler diri diri yakılacaktı. Türkler çocuk, çoluk çocuğuyla beraber burada ölecekti. Solingen olacaktı. Hanau'daki şu geçen yıl Şubat ayındaki saldırıdaki gibi e, vatandaşlarımız ölecekti demiyorlar. Derler mi? Niye? Almanya'da her şey dört dörtlük. Sakın öyle şeyler söylemeyin. Almanya on numara.
Irkçılık yok Almanya'da. Almanya'da insan hakları yüz puanda yüz puan. Almanya'da böyle şiddet yok. Polis ırkçılığı yok. Her şey dört dörtlük. Alman medyasını izlersen böyle. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyor. İyi bir şey varsa da anlatıyoruz bunu, sorun yok. Bizim Almanya'yla ya da birileriyle bir sorunumuz yok ki. Biz haberciyiz. Bir meydana gelen bir olay var Almanya'da. Onu anlatıyoruz. Bak on dört aile, Türkler var içerisinde. Vatandaşlarımız çoluk çocuğuyla beraber ölümden döndüler. Şimdi size bir soru soruyorum. Bunların, bu olayın Alman medyasında yer alması için bu vatandaşlarımızın diri diri yanıp ölmeleri mi gerekiyordu? Toplumun duyarlı olan kesiminin ayağa kalkması için hiç fark etmez Alman, Türk hiç fark etmez. İnsan olmak önemli. Bu tarz ırkçılığa karşı gelmesi için, toplumun duyarlı hale gelmesi için, bu tür haberleri alması için, yani bu insanların yanarak orada diri diri mezara girmesi mi gerekiyordu? Yeni bir facia mı yaşamamız gerekiyordu? Bir binanın çatı katı tamamen yanmış, yok olmuş. iki yüz bin euro hasar var. iki yüz bin euroluk hasar demek bu binanın ölümden dönüldüğünün işareti. Bir tane kapı pencere yanmamış. Bir kat tamamen gitmiş. İnsanlar yaşıyordu o çatı katında. Ama Alman medyasına baktığımızda öyle bir şey yok. Haber falan yok. Böyle bir şey olmadı. Sonra da bana diyorlar ki çok kızıyorsun. Arkadaş, insanlarımız diri diri yakılmak isteniyor. Bir tane psikopat, ruh hastası arıza. Yaşamadığı apartmana giriyor. Yakıyor ateşi. Sonra kaçıyor gidiyor. Ha ne anlatalım? Şunu mu diyelim ya? Almanya'da bugün her şey çok güzel oldu. on numara oldu. Bugün sorun yok. Hiçbir şey yok. Çok şükür. Allah razı olsun. Hiçbir şey olmadı yani. Maaşlara zam yapıldı. Ondan sonra çalışmayın da artık falan. Yani böyle şeyler anlatalım istiyorsanız. Bu sözüm değerli izleyicilerimiz, bize tepki verenlere, neden bu haberleri anlatıyorsun diyenlere, içimizi karartıyorsun diye böyle haberler, şeyler görüyorum, yorumlar. Arkadaş, haber bu. Yani ben sürekli sana, yani seni pohpohlayacak, seni güldürecek, yani zaman zaman o tür haberler de var. Gülüyoruz beraber, eğleniyoruz Emekli T V'de. Ama yani insanlarımız buradan ölümden dönmüşken her dakika sana şaklabanlık yapacak halimiz yok. Soytarılık yapacak halimiz yok. Kusura bakma. Bu sözüm bizi bu haberleri neden yapıyorsun diye eleştirenlere, diğer seyircilerimize tabii ki saygımız, sevgimiz sonsuz. Ayrıca bizi destekledikleri için Emekli T V'nin videolarının altında bulunan katıl tuşuna basıp bizi destekledikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Canlı yayınlarımızda bize destek olmak isteyen tüm izleyicilerimizi sohbet bölümünün bulunduğu dolar işaretine, o bölümdeki do-, sağındaki dolar işaretine basarak Bize destek olmalarını rica ediyorum. Destek olmaları bizim için çok çok önemli. Şu anda bizi dünyanın dört bir yanından izleyen tüm vatandaşlarımızın bu konuda hassas davranmalarını rica ediyorum. Sizler sayesinde ayakta kalmaya çalışıyoruz. Emekli T V'ye sunmuş olduğunuz her katkı bizim için çok ama çok önemli.